İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Fox T V'de İsmail Küçükkaya ile Çalar Saat programına konuk oldu. İmamoğlu, Kanal İstanbul'a kamu kaynaklarını kullanarak karşı çıktığı gerekçesiyle kendisi hakkında soruşturma başlatılması konusunda şöyle konuştu. Sayın Bakan'a kısa ve öz bir cümleyle söylemek istiyorum. Makamının adında şehir ve çevre geçen bir bakanın burada yapılacak kanalın Süveyş'le Panama'yla paralel tutması, yani ne diyeyim? Tanımlayacak laf bulamıyorum. Ben kaç kere davet ettim. Kaç tane panelimiz, briefingimiz, sunumumuz var. Kaç tane davetimiz var kanalla ilgili. İlgi duyup geldiler mi, temsilci yolladılar mı? otuza yakın bilim insanı raporlarını kitap haline getirdi. Onu yolladım. Dönüp Sayın İmamoğlu ne düşünüyorsunuz dediniz mi Sayın Bakan? Melen'le ilgili Cumhurbaşkanı rahmetli Demirel yanına D S İ Genel Müdürünü alıyor, yanına bakanını alıyor, şimdiki Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ı belediye başkanı iken ziyaret ediyor. Cuma günü bana soruşturma yazısı geldi. Okuduğumda dehşete düştüm. Sayın Meral Akşener'e duyarlılığı için çok teşekkür ediyorum. Cuma günü bu yazıyı aldıktan sonra benim Sayın Akşener'e bir ziyaretim oldu. Çok üzüntülüydüm. Kendilerine bahsettim. Dehşet içindeydim. İdare bütünlüğünü bozucu eylemde bulunduğumu iddia ediyor müfettiş. Tam bir sayfa. Bölücü devlet otoritesi tanımaz benimle ilgili imada bulunuyor. Hadi oradan, sen kimsin ya? Bölücülük yapan kendisi. Bazıları ortaya çıkıp diyecek ki bölücülük yok. Algı yapıyor falan. Geçin bu işleri. Kanal İstanbul projesi bir seçim projesidir. Adı da çılgın proje. Tam dokuz yıl sonra tartışmalı bir ÇED raporuyla gündeme geldi. ÇED raporuna ben dahil on binlerce İstanbullu vatandaş itiraz başvurusu yaptı. Arazilerin yüzde yetmişi şahsi mülkiyetlere ait. Siz burada bir rant yaratacaksınız. Bu çizgi bölücülüktür. İstanbul'a ihanet olduğunu düşündüğüm bu projeye karşıyım. Bu bir seçim propagandası, proje değil. Günün sonunda o kadar kişiselleşmiş ki yüzde yetmişi şahsileşmiş arazi üzerinde. Benim içim yanıyor. Kamu kaynağıyla ilgili soruşturmamı istiyorlar. Neredeydiniz ey müfettiş, ey İçişleri Bakanlığı diye bağırmam mı lazım? Benim seçimde rakibim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin araçlarıyla seçim kampanyası yaparken neredeydi kamu kaynağı? Acaba onun adı kamu kaynağı mıydı? Sayın Cumhurbaşkanı günde beş miting yaptı İstanbul'da. Bunlar olduğunda kamu kaynağı neredeydi? Yasal haklarımı bu sürece imza atan kim varsa sadece ifade vermekle kalmayıp yasal haklarımı sonuna kadar kullanacağımı belirtmek isterim. Sayın Bakan'a diyorum ki Murat Kurum'u arayacağım telefonla. Önce gelin şu mülkiyeti konuşalım diyeceğim. Halka hep birlikte hesap verelim diye kendisinden ricada bulunacağım dedi.